Sen, sen birlikte onun kim kayıyordum.
<laughs>
Terk edişine ve giriyoruz bu kadar değil.
Oğlum ne oldu bir gitsin ya.
Kanka terk edilmiş evde.
Ya sen evine git.
Sana ne?
Saman.
Ben tokum sana.
Muaz'ı istemeyenler parmak kaldırsın. Aga be.
Niye? Üç kişi Muaz'ı
Az önce
Aga be.
isteyenler parmak kaldırsın. Muaz'ı isteyenler.
Ya niye? Çünkü küfür ediyorsun, biz küfür etmiyoruz.
he vuruyorum.
Ee ben varım. Benim abim seninle görüşmemi yasakladı.
Tamam, ne yapayım, küfür etmeyeceğim, tamam. Ben seninle buluşmamı yasakladı diyorum ben sana. Küfür etmene değil.
Tamam.
Tamam, sen de buluş.
Buranın.
E şu anda buluşuyoruz.
Ay nerede lan?
He, videoda çok sinir olacak. Çok sinir açık ya.
Bu arada bir...
Kapatın lan, video çekeceğiz. Lan kapat.
Durun lan, video çekiyorum.
Ben küfür etmiyorum. Lan kapatın.
Bu videoyu gerçekten olacağım bu arada.
O kimin telefonu?
Benim.
Sanki senin ekran kırık. Aga bunu paylaşma.
Kırık.
Yaptırdın mı?
Yok. Gel.
Şey çıkarttın değil mi?
Aga sen bunu paylaşma.
Aga paylaşma, ben varım.
Paylaşacağım kardeş. Paylaşacağım.
Aga ben varım, ben varım. Ben hepsini paylaş.
Kanka buradan bizim mahalle gözüküyor.
Aga paylaşma vallahi billahi.
Burada az önce bur buradaydık.
Manzara güzel değil mi?
Şu ilerideydik azıcık. Şu manzaraya bakın.
Gelin lan.
Çok güzel. Yok lan nereye geldik biz? A
Bura mı?
Abartmayın, bir iki santim bir şey.
Oğlum ya beni çekmeyin ya.
Korkuyorum ben.
Bura mı?
Evet.
Allah la ilahe illallah.
Burası değil, geri zekalı.
La ilahe illallah vallahi.
Ev burası değil.
La ilahe illallah vallahi.
Oğlum çok yüksek lan.
Şuradan düştüğümüzü düşünsene de.
Öleceğim.
Atlıyorum, hazır mısınız?
Atla.
A
Atla Allah'ın yanına.
<laughs>
Atla Allah'ın yanına.
Hayır. Bir aşağı bak bence. Aşağı bakman gerekiyor.
Daha korkutucu olsun.
Bu ne lan, ben attım.
Hayır oğlum, ben burada.
Evet, Tuna'nı görüyoruz. Tuna'nın.
Turan!
Turan! Turan!
Turan! Tuna! Turan!
Turan!
Hey! Müsaade biz terk edilmiş.
Şimdi terk edilmiş eve geçiyoruz.
Oğlum biz buraya ne ara geldik? Şaka niyetine çekin.
Ay ay ay.
İyi misin?
Ayağın ne? Ayağın ne?
Ay aynen. Bence de oğlum.
Bence de oğlum. Olarak oha bakın. Aa inşaatmış lan orası.
Ya senin.
Salak ben.
Tamam.
Tamam da bağırmayın. Android telefonu. Oğlum biz niye kesmeden gel gelmedik?
Sanki böyle yapıyor.
Ne? Arkadaşlar şimdi Selim'in evini göreceksiniz.
Mercedes like başlar.
Selim'in evine geçiyoruz.
Kolay gelsin.
Selim'in evine geçmeyelim. Selim evi.
Abi kolay gelsin.
Abi kolay gelsin. Abi Allah çocuğu.
Kolay gelsin.
Oo, gece bana geliyor.
E,
Ee,
Aha bakın. Burası burada.
Aga Selim'in evine mi gidiyoruz?
İt kopuk dövüyorlar.
Şu an Selim'in evine evine gidiyoruz.
İt kopuk dövüyorlar.
Oralarına.
Aha bakın bakın.
Ha, oralara gidiyoruz. Selim'in evine gidiyoruz.
Selim'in evi hemen buradadır arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar biz bu mağaza git dedik ama gitmedik.
Bakın burada
Selim.
Küfür etme, küfür etme.
Ay pardon.
Videodayız.
Sen az önce dedin.
Hayır ben de etmedim.
Yalan söyleme.
Küfür etmedim.
Atlamak ister misin?
Boşuna.
Ben etmedim.
Onu sikeyim düşüyordum.
Atlama.
Oğlum çekil lan, götürü kokuyor.
Evet arkadaşlar Selim. Ya.
Allah'ım yarabbim.
Evet arkadaşlar.
Oğlum küfür etmeyin ya. Lan Allah'ım yarabbim dedim.
Tamam şu kıza diyorum ben onu.
Ne?
Şuna diyorum. Küfür etme oğlum, videodayız.
Ben küfür ettim.
Evet burası böyle.
Ya.